Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bugünkü paylaşımını yayınlıyoruz. Sevilen çiftimiz bu sezonun en iyi ikilisi ödülüne layık görüldü arkadaşlar. Ve işte ödülle fotoğraflarını fanlarıyla paylaştılar. Tabii ki ben de bu görüntüleri görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.